Kasım tatilinde çocuğum ders mi çalışmalı yoksa tamamen dinlenmeli mi? Aslında cevap yaş grubuna göre değişir. Ama biz genel geçer bir cevap verecek olursak cevap ikisi de. İşte çocuğunuzu yormadan zihninizi tazeleyecek 3 dengeli aktivite planı. 1. Eksik konu avı. Tatili yeni konu öğrenmekle değil, eksik konu avı ile geçirebilirsiniz. Geçmiş denemelerde en çok yanlış çıkan konuyu tespit edin. Günde sadece 1-2 saat o konuya odaklanıp hemen test çözerek pekiştirin. 2. Dijital detoks. Haftanın yarısında özellikle ilk günlerde ekran süresini minimuma indirin. Bunun yerine sosyal ve motor becerileri geliştirecek aktiviteler yapın. Kitap okumak gibi, kutu oyunu oynamak gibi, ailecek yemek yapmak ya da spor yapmak gibi. 3. Biyolojik saati onarın. Tatilin en büyük faydası budur. Çocuğunuzun uyku düzenini düzeltmesine izin verin. Erken yatıp erken kalkma kuralına yumuşak bir geçiş yapın. Dinlenmiş bir beyin okula yüksek motivasyonla başlar. Unutmayın, iyi bir dinlenme iyi bir başlangıçtır. Dilerseniz yorumlara tatil yazın, sınıf seviyelerine göre hazırladığımız tatil planını sizlerle paylaşalım.